Dördüncü bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, Minecraft'ın dördüncü bölümünü çekiyoruz şu anda E-Craft'ta. Arkadaşlar, ben burada işte şeyler yaparken siz de like abone atarsınız ve emek veriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu bölüm ne yapalım arkadaşlar? Bakkal yapacağım arkadaşlar yani bu bölümü. Ya da madene girelim arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, bir giriş yaptım arkadaşlar. Gizli yerlerim var. Şunları da göstereceğim. Arkadaşlar, bunları asla cennetten almadım. Asla. Bu da benim bu köylüleri ben kurtardım. Öbür köylüleri şey yaptım arkadaşlar. İşte arkadaşlar, bundan demir falan alıyorum. Bunları geliştirdim ben. Madenden demir toplayıp demir veriyorum. Şöyle. Burada arkadaşlar, bunları da arkadaşlar göstereyim. Şu maden var arkadaşlar. Şu madenin içinden bugün göstereceğim orayı da. Şunları bir koyalım. Burada kalsın demirler. Bu demirler belki bir gün lazım olacak. Orada kalsındır ya. Ben bir sürü balta lazım olacak. Benim kalkanım yok mu? Bir demir ya. Lütfen. Demir, demir, demir. Yok. Şöyle. Şöyle koy oraya. Nerede kalsın? Ben yemek ısıtacağım şimdi. Alayım burada. Sen gel bakayım sen buraya. Bunları ben bir güne saklıyorum arkadaşlar. Kalsın. Yemek yiyeceğim. Oğlum ben hiç madende yemek yok. Ha, yemek varmış. Altı tavuk. Hiçbir şey yok başka. Yeter. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Gidelim.
Bir şey yok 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 da yok. Şey yok mu bende abi? Nasıl unutabilirim ya? Şu arkamdaki kapıyı örtüyorum hep. Creeper gelir diye. Oğlum zamanımı hep burada geçirdim. 5. bölümünü her türlü çekeceğim arkadaşlar. Siz de like atın be. Emek. Şöyle şunları da alayım gel ya. Hop. Şunu alayım mı? Şöyle. Şu yemekleri de pişirek. Arkadaşlar aşağı şu anda bir eksik falan indim aşağı. 74 blok falan. Koordinatlardan bakarak. Burayı 5. bölümde gösteririm. Maden yapacağım 5. bölümde. Belki de yapmam. Şöyle çıkalım. Piş yemek. Hadi. 6 tavuk. 7 tavuk. Şöyle etlerimizi de alarak. Hiçbir şey yok değil mi da? Yiyeceğim varmış. Çok mutlu oldum yani diyeceğim. Şöyle taş alak. Şöyle şunlardan alak. Bir atmışlar bir çok yok zaten. Şöyle arkadaşlar şunları alalım. 2-3'lük bir alan olacak. Şimdi bir yer yapacağım. Şöyle şuradan bir su alak. Benim sesimi duyamıyorsunuz. Şunu unuttum ya, ses. Nasıl ses? Müzik yok. Şöyle. Kız. Evet. Şimdi duyabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şuradan bir su alak. Lazım olacak. Blokların bir tanesini bir harcamam lazım. Şöyle. Koşamıyorum.
Oğlum ben niye farklı yapıyorum? Böyle aşağı bir taraf yapacağım. Ay yapamadım. Tamam. Çanı da alalım da arkadaşlar. Çanı. Arkadaşlar ben şu kömürleri gördüm. Bu kömürleri oyun dışı toplarım. Şimdi nereye kuralım? Köy küçük bir alan olsun. Bura bura. Köyün dışı işte. Çok da uzak olmaz. 1, 2, 3, 4, 5. Beşlik olsun da. Ben buraya bir dükkan yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Bu da 5. 1, 2, 3, 4. Tamam. Bu eve benzedi. Evet. Bu arka cam. Güzel bir dükkan yapacağım. Ben şu temelini atıp geliyorum. Arkadaşlar kömür buldum. Kum alacaktım. Camları yapacaktım. Ben şu kömürleri toplayıp geleyim. Arkadaşlar şurada kumları da pişireyim. Şu an odun lazım. Odun odun odun. Şöyle 11 tane koyayım. İşte şu bizim yere gidelim. Yaptım arkadaşlar. Ulan ben evden taş alacaktım. Asla unutmayayım. Şuradan az taş alsak mı? Şöyle bir 16 tane ile 20 tane aynı taş. Hiç olur. Arkadaşlar takipte kalın. Doğru videolar gelecek.
Lapis var. Abi şunu yapacağım da. Şöyle arkadaşlar. Bekle ben bu arkadaşlar bugün bunu yapacağım, işte aradığım şey bu. Arkadaşlar dükkana geldik. Şöyle camlar yerinde falan. Arkadaşlar ben şu camı full kapatacağım. Şöyle kapatalım. Benim daha iyi bir taktiğim var arkadaşlar. Şöyle şuradan bir iki blok açalım. Abi bunu şöyle arkadaşlar koyak şunu. Çok iyi. Arkadaşlar yorulmadan direkt buradan alacağınız. Şuraya koyuyorsunuz ya arkadaşlar. Onun içine de koyun. Müşteri de buradan alacak arkadaşlar. Çok iyi bence. Parayı da nereye koysun? Şöyle işte koysun. Bekle alacağım onu. Alayım gidip hemen. Arkadaşlar yatak her şeyi satacağım. Şöyle sandıkta böyle ikisi. Evet çok güzel o tavuk çıktı abicim ya. Tavuklar niye çıktı? Kenarını yapmıştım, hayır. Bunu başka zaman bir tamamlarım ya. Şimdilik böyle kalsın. İyi oldu bence arkadaşlar. Like abone olmayı unutmayın. Çok emek verilmiş. Sandıkları da dizek. Şöyle. Ya şöyle. Var. Şunu koyak. Buralara doldururum ben sonra arkadaşlar. İyi oldu bence arkadaşlar. Like abone olmayı unutmayın. Gene arkadaşlar diyorum. Arkadaşlar 700 abone minik kaldı ya. 5-6 abone. Abone atarsanız arkadaşlar seviniriz be. Şöyle gideceğim ya. Arkadaşlar atarsınız be. Şimdi sen arkadaşlar. Şimdi siz. Arkadaşlar like abone atın. Gel diyorum. Unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.
Şöyle arkadaşlar gidelim eve, evde duruyorum. Arkadaşlar like abone atın yeniden. Arkadaşlar Buğra'nın kanalına abone olun arkadaşlar. Kuzenim arkadaşlar. Arkadaşlar 700 abone 1000 like, işte 1000 like istiyorum arkadaşlar videoya. Arkadaşlar bir like atmanız bile benim için değerli bir şey. Hadi güle güle.